Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber, Allah'ın kulu ve elçisi. Peygamber Efendimiz doğmadan önce babası Abdullah 6 yaşında annesi Amine'yi kaybetti. Bakımını dedesi Abdülmuttalip ve amcası Ebu Talip üstlendi. Peygamber Efendimiz 571 yılında Mekke'de hayata geldi. Peygamber Efendimiz sıkça Hira mağarasına gidip dua ederdi. Bir gün tekrar dua ederken yanına Cebrail Aleyhisselam gidip oku dedi. Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem dedi. Cebrail Aleyhisselam tekrar oku dedi. Peygamber Efendimiz yine ben okuma bilmem dedi. Bu sefer Cebrail Aleyhisselam oku, yaratan Rabbinin adıyla oku dedi. Peygamber Efendimiz eve gidip bunu hanımı Hazreti Hatice'ye anlattı. Hazreti Hatice ise peygamber olduğunu müjdelendiğini söyledi. Peygamber Efendimiz 631 yılında Medine'de vefat etti.